Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte çok kolay pratik kurdele yapacağız. Bunun için 3,5 numara tığa bir de herhangi bir ipe ihtiyacımız olacak. Tüm iplerle olabilir. Hadi şimdi birlikte modelin yapımına başlayalım. Hemen şöyle iki kez sardım ipimi. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Tığımın tepesine iki kez sardım yine. 2, 2, 2 yükseldim. Tekrar iki kez sardım. 2, 2, 2 yükseldim. Tekrar ipimi iki kez sardım. Sihirli halkamın içine battım. Yükseldim. Bir tane daha yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, bir tane daha yapacağım. Zincir çekerek 2, 3, 4. Şöyle burayı tamamladım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8.ye battım. Tepeye bir aldım. 1, 2, 3, 4. ilmeğime battım. Şöyle sahte sık iğne yaptım. Hemen onun yanındakine battım. Sahte sık iğne yaptım. Devamındakine battım. Normal sık iğne, normal sık iğne. Burayı da şöyle kaydırma yapıyorum. Halkanın içerisine de girip bir kaydırma yapıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir çektim. 1, 2, 3, dördüncüye battım. Sahte sık iğne yaptım. Hemen onun önündekine battım. Sahte sık iğne yaptım. Normal sık iğne, normal sık iğne, kaydırma, sihirli halkanın içerisine yine kaydırma. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Bakın şöyle bir oluşum elde etmeye başladım. İki kez sardım. Aynı şekilde trabzanlarımı bunun içerisine ekliyorum.
5. trabzanımı da ekledikten sonra artık zincir çekeceğim burada. 1, 2, 3, 4 tane zincirimi çekiyorum arkadaşlar. Aşağıya indim. Kaydırmayla bağladım. Şimdi bunu şöyle toparlayacağım. İyice sıkılıyorum. Arkasını çeviriyorum bunun. Arkadan bir zincir çektim. Bunu da yine buradan iyice sıkılayıp arkadan bağlıyorum. Şöyle. Şimdi şu ipimi arkadan öne alıyorum. Şöyle boncuğumun içerisinden geçireceğim. Boncuğumun içerisinden geçirdim. Şöyle düzelttikten sonra iğneyle de dikebilirsiniz.
Minik tatlı kurdelemiz böylelikle hazır olmuş oldu. İşinize yarayacağını düşünüyorum. Umarım beğenmişsinizdir. Yapmak isteyen herkese kolay gelsin. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.